Selam dostlar. Bugün Seher Yıldızı Proje Ekibi için C kodlama dersinin ilk videosunu kayda almaktayım. Bu videoda genel olarak C kodlama derslerinin hangi program üzerinden, yani uygulama üzerinden devam edeceğini, bu uygulamayı nasıl indirip kurabileceğimizi ve en temelinde de C programa dilinin bize hangi alanlarda yarar sağlayabileceğini ve hangi alanlarda bize avantaj sağlayabileceği hakkında konuşacağız. Öncelikle şu an benim masa üstümde de bulunan CodeBlocks isimli pro- programı kullanacağız, uygulamayı kullanacağız. Ee, C kodlama üzerinde çalışırsanız, çalışmak isterseniz, yani bu konuda yoğunlaşmak isterseniz hemen altında bulunan Visual Studio'yu da kullanabilirsiniz. İnternet üzerinde belki yüz tane bu tür kodlama uygulaması bulunmakta. Ama şu an en popüleri aslında Visual Studio. Çünkü bunun diğer kodlama dillerinin neredeyse tümüne erişim sağlayabiliyor kütüphaneleriyle. Ancak biz bugün bu sefer, yani bu dersler boyunca CodeBlocks kullanacağız. CodeBlocks kullanmamızın ana sebebi CodeBlocks'un Visual Studio'dan farklı olarak yazdığımız kodu build etmesi. Build etmek yani İngilizce anlamıyla kurmak anlamında. Ee, biz bir kod yazdığımız zaman bunun bir bin dosyası olacak. Daha sonrasında bir exe uygulaması olacak ve biz CodeBlocks'a girmeden exe uygulaması üzerinden yazdığımız kodu çalıştırabilmeye başlayacağız. Ee, biz aslında bir projeyi hayata geçirmiş olacağız CodeBlocks üzerinde yazarken. Yani bunun ne kadar basit olduğu önemli değil. Sonuçta elimizde bir uygulama olacak. Nokta exe uzantılı bir uygulama dosyası elimizde bulunacak. Öncelikle CodeBlocks'un indirme linkini açıklamaya koyacağız. Açıklamaya yerleştirdiğimiz link sizi bu sayfaya yönlendirecek. Burada gördüğünüz gibi değişik bitlerine göre sıralanmış veya işte setup'lı olup olmamasına göre ve bazı yönetici sürümlerinin olup olmamasına göre ayrılmış bir sürü indirme linki göreceksiniz. Yani indirme sürümleri göreceksiniz. Burada bizim işimize yarayacak setup dosyası ise CodeBlocks mingw setup nokta exe olacak. Bunu karşısındaki iki linkten birinden indirebilirsiniz. İndirdikten sonra tek yaptığınız şey setup'ı çalıştırıp next, next, next tuşlarına basarak uygulamayı kurmanız. Uygulamayı başarılı bir şekilde kurup çalıştırdığınızda karşınıza bu şekilde bir CodeBlocks ekranı gelecek. Şimdi size öncelikle yani bir proje oluşturmayı anlatmadan önce C dili hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. C dili yazılım dillerinin yanlış bilmiyorsam en ilkeli olması gerekiyor. Bu ilkelliği eğer başka bir yazılım dili biliyorsanız çok rahat bir şekilde fark edebilirsiniz. Yani bir yerden bir yere dümdüz koşmak varken bazı noktalarda bizi dolandıracak.
Yolumuzu uzatmış olacak. C dilinin bu dezavantajlarına rağmen programcıların bilmesi gereken bir dil olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü kodlama dillerinin çoğu C üzerine, C'nin üzerine bir şeyler koyarak gelişmiş yazılım dilleri. İşte C plus plus, C Sharp, Python bile bazı noktalarda C'den esinleniyor. Özellikle bu if, else mantığında. While, for, bunların hepsi aslında C'de temelde bulunan şeyler. Bu basit bilgilerden sonra size şimdi CodeBlocks'u nasıl kullanabileceğimizi, CodeBlocks'u nasıl proje açabileceğimizi göstereceğim. Ee, İngilizce bilenlerinizin anladığı gibi Create a New Project dediğimiz zaman yeni bir proje oluşturuyoruz. Tıklıyorum ve karşımıza değişik proje tipleri geliyor. Bunların arasında gözünüze çarpan birkaç tanesinden biri Arduino Project. Bu çok popüler. Onun dışında aşağıda Java var. Ve benim az çok aşina olduğum MATLAB projesi var. Ee, CodeBlocks üzerinden bunun, bunlar gibi çeşitli projelere başlayabiliyorsunuz. Bunların üzerinde çalışabiliyorsunuz. Biz şimdi C'yi kolay öğrenebilmek için basit bir konsol uygulaması üzerinden ilerleyeceğiz ilk başta. Go dedikten sonra küçük bir yazı penceresi geliyor karşımıza. İleri diyorum ve karşımıza iki seçenek veriyor. Bunlardan biri C plus plus, diğeri C. Daha önceden de bahsettiğim gibi C plus plus C'nin üzerine koyulup da ortaya çıkmış bir yazılım dili. Ancak biz şimdi C'yi öğrenmek istediğimiz için C'yi seçiyoruz. Projenin adını A bir, B iki ve C üç koyuyorum. Next diyorum. İlk projemizi hayata geçirdiğimizde ve sol taraftan main nokta c yani main nokta c uzantılı sheet'imizi seçtikten sonra, yani boş sayfamızı seçtikten sonra karşımıza gelen bazı stok kodlar var. Şimdi bunlardan ilk başta yukarıda Studio ve kütüphane, yani çalışma kütüphanesi üzerinde birkaç şey görüyorsunuz. Stok kod görüyorsunuz. Ee, bu CodeBlocks'ta çalıştığımız zaman bu şekilde. Ancak biz bunu Visual Studio'da açmaya çalışırsak bunların değişmesi gerekiyor. Ve bunu bizim elimizle değiştirmemiz gerekmiyor aslında. Uygulamalar kendi arasında transfer edebiliyorlar. Ancak bunu e, öğrenen biri değil de daha çok büyük şirketlerin kullanması gerekiyor. Çünkü büyük şirketler tek bir uygulama üzerinden bir şey yazamaya, yazamayabiliyorlar. Birçok farklı uygulamadan yazılan kodları tek bir çatıda, genellikle Visual Studio'da birleştiriyorlar.
Ee, ama tabii sadece Visual Studio üzerinden yazanlar da var. Mesela H T M L temelli YouTube, H T M L, Java ve C S S temelli YouTube. Onun dışında Uber gibi şirketler mesela sadece Visual Studio'yu kullanabilirler. Ama büyük teknoloji şirketleri her zaman Visual Studio üzerinden işlerini çözemeyebilirler. Hashtag ile yazılan kodlar bunun aslında bizi bizim kütüphane ve stüdyo üzerinden bizi bilgilendiriyor. Onun altında integer main. Integer girdi demek. Ee, şu, ve genelde biz C'de tanımlama için kullanılır integer. Ancak sadece sayıları tanımlayabilirsiniz integer'la. Integer main olduğu zaman, yani buradaki dosyanın adı main. Ha, demek ki bu main dosyasının altındaki kodları biz buraya yerleştireceğiz anlamına gelmeli. Şimdi de şöyle bir şey var. Şimdi bu integer main, yani main girdisi üzerine, main girdisi içine yazacağımız kodları burada göreceğiz. Ve altında iki tane süslü parantez var. Biz şimdi bu burada lokal ve global adında iki tane mantık var. Integer main en dışta olduğu için şu an global girdi. Yani main dosyası şu an global ve her şeyin örneklem uzayı. Onun altında süsle, süslü parantezlerle belirtilen yerse örneklem uzayının bir alt uzayı olmuş oluyor. Yani uzayın içindeki küçük bir galaksi düşünebilirsiniz. Ve bunun içinde bazı yazdırma komutları, bir tane yazdırma komutu var. Ee, yazdırma komutundan önce şunları, şunlardan bahsetmemiz gerekiyor. Ee, C kodlama dilini öğrenmeye, öğrenmeye başlamak için önce girdi tiplerini bilmemiz gerekiyor. Birinci girdi tipimiz integer. Bu yukarıda da geçtiği gibi bu genelde yani tamamen sayıları tanımlamaya yarar. Integer a eşittir beş dersek a'yı beş olarak tanımlamış oluruz. Daha sonrasında noktalı virgülü koymak zorundayız. C kodlama dilinde noktalı virgülü koymadığınız zaman mantıksal bir karışıklık oluyor. Bu mantıksal karışıklık şu anlama geliyor. A eşittir beş printf, yani beşin sonundan hemen sanki bu kod geliyormuş gibi oluyor. Ve bilgisayar, yani kodlama, kodlama dili ve uygulamaları şunu anlayamıyor. Aslında ben bir alt satıra geçtim. Ama bir üst satırda işim bitti mantığını anlatamıyorsunuz. Ama noktalı virgül bize bu mantığı anlatmaya yarıyor. Yani benim altıda işim bitti. Ben şu an yedinci satıra geçiyorum de diyorsunuz noktalı virgül koyarak aslında. Noktalı virgülü unuttuğunuz zaman kesinlikle kod çalışmıyor. Satır işlemlerinden bahsettikten sonra C kodlama dilinin en önemli noktalarından olan değişken tiplerini tanıma ve değişken tiplerinin neye göre kullanıldığını anlama üzerine konuşacağız. Şimdilik sadece bu değişken tiplerinden size bahsedeceğim. Bir sonraki videoda bunları nasıl adresleyeceğimizi, bu veri tiplerinin ne kadar belleğimizde ne kadar yer kapladığı gibi konular üzerinde daha çok duracağız. Ve basit basit ekrana bir şeyler yazdırma ya da kullanıcıdan değer isteme, kullanıcıdan değer sorgulama gibi küçük kodları öğreneceğiz. Bunlarla da en son olarak basit bir boy kilo endeksi hesaplaması yapacağız. Bazılarınızın belki denk gelmiş olabileceği Sağlık Bakanlığı'nın dağıttığı küçük boy kilo endeksi hesaplayan makineler var. Bunun yazılımını yapabilecek kadar bilgi öğrenmiş olacağız ikinci dersimizin sonunda. Teorik olarak bahsetmek gerekirse değişken tiplerimiz basitçe integer yani tam sayı, karakter yani Türkçe deyimle harf, ancak karakter dikkat etmemiz gereken bir şey var. Sadece bir harf tanımlayabiliriz. Bu bellekte ayırdığımız yerle orantılı. İleride bir karakter grubuna birden fazla harf tanımlamayı da öğreneceğiz. Daha sonrasında float yani ondalıklı sayı. En sonunda double. Double ve float aslında birbirinden pek farklı değil. Tek olayları bellekte kaplanan yer. Bellekte kapladığınız yer arttığı zaman iş birazcık daha ince eleyip sık dokumaya evriliyor. Double ince hesaplar kullanılması gereken işlerde genelde kullanılan bir değişken tipi. Ben yinelemek istiyorum. C kodlama dilini öğrenmek için değişken tiplerini çok iyi öğrenmek gerekiyor. Değişken tipleri üzerinden çoğu iş yürüyor. Değişken tipini yanlış tanımladığınızda kodunuz tamamen işe yaramaz hale geliyor. Bu yüzden değişken tiplerini iyi öğrenmek gerekiyor. Zaman ayırıp ders dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.